Aç bırakmadım öyle. Ben ilkokul bıraktım. Meslekse biraz gittim ama sonra bıraktık geldik. Hiçbirinin aklının ucuna gelmez birisi yani. Aç kalmadık şimdiye kadar. Bırakmaz Mevla arkadaşlar. Mevla biz samimi sadık olalım. Ve men yettekillâhe yec'al lehu mahreca. Allah'ım bizi bu ayet-i kerime mazhar eylesin hepimizi. Ben de size. Allah'ım layık eylesin bu ayet-i kerime sırrına. Ameline muvaffak kılsın. Kim eğer benim dinim uğruna, benim yolumda takva ehli olursa yec'al lehu mahrecen. Mevla mutlaka bir rızık kapısı açar. Ve yerzukhu min haysu la yahtesib. Ummadığı yerden ben rızıklandırırım diyor. Mutlaka bir çıkış kapısı açar. Ne kadar bunalırsan bunal. Ne kadar daralırsan daral, sen namazlarına dikkat et. Hanımsa tesettürüne dikkat etsin. Erkekse işte gözünün tesettürüne dikkat etsin. Kulağımızı haramlara, şarkıya, müziğe, gıybete tıkayalım. Helal rızık kazanmaya çalışalım. Kazanmaya çalışalım. Çoluk çocuklarımızı Allah yolunda seferber edelim. Akşamları mutlaka erkekler medreseye bak. İşte Elazığ'da dün akşam hocamızın medresesinde sohbet, mescitte mevzu hep buydu. Yani akşamları mutlaka burada fıstık gibi veli nimet vermiş Allah işte. Yani bu hoca efendi ta nerelerde seyret. Ben ta Bursa'dan tanırım kendisi Ali Hoca'yı. 90'lı yıllarda beraberdik ondan biz. Bir 5-6 ay kadar falan kaldık ama Allah razı olsun. Ta oradan buraya bıraktı çıktı geldi. Bunlar da şimdi talebe okutmaya çalışıyor. Vaaz etmeye çalışıyor. Aynı şekilde hoca hanım da Allah razı olsun burada bayağı çalışkan maşallah. Gayret ediyorlar. Kaç yerlere medrese açmışlar. Yüzlerce insan hidayet olmuş, çarşaf şerif giymiş, tarikat ile müşerref olmuşlar, Efendi Hazretleri'ni tanımışlar. Yani bunlar hiç mi anaları babaları yoktu? Bunlar hiç mi nefsani duyguları yoktu? Gezmeleri, tozmaları yoktu. Bıraktılar, elini kenara itelediler. Allah-u Teala gene dünya verdi. Gene arabasını da verdi. Onun için bu kapıda olan aç kalmaz arkadaşlar. Yeter ki samimi olsun. Ecallehu mahreca, mutlaka bir çıkış kapısı açar. Ve yerzuku min haysu la yahtesib. Ummadığı yerden de rızıklandırır Mevla buyuruyor. Gönderir Mevla rızkı. Ama Müslümanlar bunu itikad edemediler bir türlü. İnanıp teslim olamadı Müslümanlar. En sevdiğimiz insanlar, evine gittiğimiz, sofrasına oturduğumuz, bu kadar sohbetler dinleyenler bile anlamadı bu işi arkadaşlar. Bakıyorsun illa çocuğu üniversiteye vermiş, illa okula vermiş. Sonra bak ne şikayette bulunacaklar sonra. Hocam işte bizim oğlan bir kıza aşık oldu. Ne yapacağız şimdi? Bırakmıyor onu. Ya bir kötü yola düşerse? Ya kız bunu kandırıyor, bize göndermiyor. Bak böyle diyorlar ha. Bize kızı göndermiyor, oğlanı göndermiyorlar, kıskanıyor. Ondan sonra gelin şöyle çıktı, damat böyle çıktı, o böyle, şu şöyle. Niye? Kur'an ahlakıyla çocuk yetişmezse, İslam ahlakıyla yetişmezse, çocuğa bir sure-i şerif oku diyorum. Oho, 50 tane kısacık sure 50 tane yanlış çıkıyor ya. Hiçbir harf harf değil yani. Ama üniversitede, lisede illa diplomayı alması için, sınavları kazanması için hocam lütfen işte bizim çocuğu aramayın. Niye? Ondan sonra ilgi alaka duyalım falan diye arıyoruz ya. Çocuk sınavları var, kafası karışmasın. Orayı illa kazanması lazım. Yazıklar olsun be. Allah'a nasıl hesap vereceğiz ya? Nasıl hesap verilecek Mevla'ya?